İsmail Kara selamlar, maç skoru tahmini gibi kim atar diye sormuş.
Hı hı.
Var mı bir tahminin abi?
Ben 3 farklı kazanır Beşiktaş diyorum. Skor tahmini yapmıyorum. Bu 3-0 da olabilir, 4-1 de olabilir, 5-2 de olabilir. Ama ben 3 farklı kazanacağını düşünüyorum Beşiktaş. O zamanlar YouTube böyle canlı yayınlar yapma fırsatı vermiyordu. Böyle yeteneği olduktan sonra da YouTube'un zaten yayıncı kuruluşlar olmaya başladı. Bizler Hayatta Beşiktaş Radyo kuruldu 2 yıl önce. Ben buraya geldim. Beşiktaş TV kapandı. En çok da sizler gibi görme engelli kardeşlerimiz adına burada maçı anlatabiliyor olmaktan dolayı son derece mutlu oluyorum. Şu pandemi bitse inşallah bir gün en böyle önem verdiğim projelerden bir tanesi bir gün Vodafone Park'ın içerisinde ve gol geldi bu arada. Ve gol geldi. Önemli bir konuyu konuşurken golü geldi Beşiktaş'ın. Çok güzel bir konuyu konuşurken gol geldiği için de ekstra mutlu oldum. Golü atan isim Cyle Larin. Cyle Larin'in golleri gelmiyor diye insanların söylemleri vardı. Larin'e ne oldu, niye atamaz oldu diye. Valentin Rozier sağ taraftan yine harika bir orta yaptı. Bir hata geldi orada. Savunmadan seken topu harika bir şekilde değerlendirdi Cyle Larin. Ve Cyle Larin ile Beşiktaş 23. dakikanın içerisinde 1-0'lık üstünlüğe taşıyor skoru Cyle Larin. Wellington rakip alanın içerisinde gelen kornerden topa kafayı vurmuştu. Bakalım tekrar aynı noktadan korner kullanılacak. Böyle duran toplar da Beşiktaş için çok önemli.
Bu arada ilk yarının sonlarına gelirken bir kişinin daha ismini hiç duymadık. Ersin. Ersin de
Ersin'in evet bu arada gol pozisyonu, bir şut ve top ağlarda gol 2-0. 2-0 Aboubakar, Aboubakar o kadar güzel zamanda gol attı ki az önce dedik ki Aboubakar'ı topla buluşturamıyoruz. O yüzden de ilk yarının etkisiz insanlarından biri olarak görünebilir ama topla buluşturamadığımız için demiştim ama Vincent Aboubakar affetmedi. Kornerden gelen top karambolde yerde kaldı ve Vincent Aboubakar tekrar görelim. Havalanan top sekiyor arka tarafa doğru. Cenk Gönen yerde kalmıştı. Köşe vuruşu iyi geldi, köşe vuruşu. Tek yumruk ortalandı. Bir şut geldi uzaktan. Savunmadan sekti ama Vincent Aboubakar hiç bekletmeden hunharca bir vuruş yaptı. Neden hunharca bir vuruş yaptı? Evladının doğmuş olmasının mutluluğu içerisinde topa adeta eskilerin ve mahalle futbolunun tabiriyle abandı. Hatta ve hatta Allah ne verdiyse vurdu ve o topta Denizlispor filelerine Beşiktaş'ın ikinci golü olarak geçmiş oldu diyelim. Ve üçüncü gol geliyor mu? Ve üçüncü gol de geldi. Daha ikiyi anlatıyordum. Daha ikiyi anlatıyordum.
Beşiktaş 3. golü attı. Çılgınlar gibi devam ediyor Beşiktaş. Daha ikinci golün yankılarını, izlenimlerini, tavrını ve tarzını sizlere anlatırken Beşiktaş 3. gole imzayı attı. Görelim. Daha doğrusu aktarayım. Yine bir kontratak. Savunma arkasına doğru atılan bir top vardı. Yine orada hemen bakalım. Abubakar harika bir şekilde savunma arkasına deplase oldu ve Adem Ljajic'e penaltı noktasına yakın bir noktada kardeşim benden bu kadar, al bunu at dedi. Senin de moralin yerine gelsin dedi. Adem Ljajic de eyvallah Abuş, sıkıntı yok. Bana bırak ben de atayım bunu, kale boş dedi. Çünkü kaleciyi üzerine doğru çekmişti. Ben sana Abubakar. Adem Ljajic ilk yarının sonlarına doğru 3. golle imzayı atmış oldu.